Selamlar, merhabalar BurcManya'nın değerli takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere on beş Şubat'ta doğanların burcu ne sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim, yanıtından bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza çıkan burcunuza erişim sağlayabilir ve tüm paylaşımlarıma erişim sağlamış olursunuz burada. on beş Şubat'ta doğanların burcu ne dediğimizde on beş Şubat'ta doğanlar Kova burcudur. on beş Şubat'ta doğan bir BurcManya takipçisinin sosyal hayatında hiç sıkıcı anı yoktur. Fazla e, sıradandırlar. Her zaman kendilerine özel olarak kurgulanan hayallerinin peşinden koşarlar. İnsanların ihtiyaçlarına karşı her zaman duyarlıdırlar. İhtiyaç sahibi olanlar konusunda huzursuzdurlar. Korkmadan ya da doğru olduğunu düşündükleri herhangi bir şeyi destekleyerek konuşan iyi bir konuşmacıdırlar. Her yerde korkmadan konuşabilen cesur bir konuşmacıdırlar. Hayallerine sağlam bir şekilde bağlı olmaları ve onları özüne kadar takip etmeleri de söz konusudur. Davranış ve iş yapma şekilleriyle heyecanla keşfederek ve eğlenerek çalışmaktan hoşlanan coşkulu bir kişidirler. Genellikle zorlukların üstesinden gelmelerini sağlayan gerçek bir zihne sahiptirler. Herhangi bir sorunu hızlı bir şekilde çözmelerini sağlayan çok fazla çekiciliğe ve inisiyatife sahiptirler. Kendilerini her zaman korkmadan başkalarına yardım etmeye teşvik eden hayırsever bir zihinleri vardır. Bu nedenle bazı konularda diğer insanlardan daha incelikli bir zevke sahiptirler. Kova burcu olan bu kişiler aileleriyle vakit geçirmeyi her zaman severler. Asıl amaçları ailelerinin güvende olduğundan emin olmaktır. Sorunu odakları, e, sorunu odaklanma eksikliği olan karizmatik bir kişidirler. Her zaman hayal güçlerindeki mükemmellik onları takip eder ve başarılarının temel nedeni olan hayati fikirler verir. İkizler ve Terazi burcu ile uyumludurlar, dürüst bir insandırlar. Bu şekilde başarılı olabilirler. Hedeflerine sabit bir şekilde her zaman bağlı olsalar da ilişkilerinde çok ilericidirler. Vazgeçen herkesin öldüğüne inanırlar. Başarılı olmak için her yolu kullandıklarından genellikle emin olurlar.
Kova burcu olan bu kişiler çok sadık ve sevgi dolu, iyi bir iletişimcidirler. Genellikle insanları savunurlar. Ne olursa olsun onlar adına konuşurlar. Çünkü onların standartlarından ödün vermelerine izin vermezler. Bu nedenle yaptıkları konusunda her zaman ayaklarının üzerinde durabilirler. Genellikle çevrelerindeki herkes tarafından istenirler. Yaratıcılık söz konusu olduğunda yaratıcı zihinleri her zaman ön plandadır. Takip ederlerse çığır açabilecek fikirlere sahiptirler. Her şeyin küçük güzelliklerini gören kişilerdir. Doğanın güzelliğini ve güvenilirliğini korumak için her şeyi yaparlar. İnsanların ulaştıkları noktaları kendi pencerelerinden incelemenin harika bir yolunu biliyorlardır. İnsanları kendi yanlarına çeker ve onların hayatlarına bakarlar. İnsanların yaptıkları ve yapmadıkları hakkında iyi bir bakış açısına sahiptirler. Bu da onlarla iyi ilişkiler kurmalarını sağlar. Her zaman sosyal olaylarla dolup taşarlar. Mizah anlayışları nedeniyle ortamların her zaman etkin ismidirler. Ee, Kova burcu olan bu kişilerin olumsuz özellikleri ve zayıf yönlerini de şu şekilde sıralayabiliriz. Sadece kendilerine ve fikirlerine inanan çok gururlu bir insandırlar. İlgi odağı olmak için sınırlarını zorlayabilmeleriyle de tanınırlar. Alışılmışın dışında olmaları onları biraz aykırı ve öngörülemez yapar. İnanılmaz sadelikleri nedeniyle insanlar da onlar gibi hayatlarını sıklıkla değiştirirler. Fikirlerinin dünyanın en iyisi olduğunu düşünürler. Bu konularda her zaman esnek olmamaları dolayısıyla bazen davranışları mantıksız hale gelebilir. Biri tarafından azarlandıklarında tüm toplumdan uzaklaşırlar. on beş Şubat'ta doğanların burcu ne sorusunun yanıtı Kova'dır. Ayın bir, altı, dokuz, on, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi dört ve yirmi yedisinde doğanlarla iyi anlaşırlar. Özgürlüklerini kaybedeceklerini düşündükleri için evlenmeye hep şüpheyle yaklaşırlar. Bir partner bulmak istediklerinde bunun için tüm hilelere başvurabilirler. Can sıkıntısına yol açmadan benzersiz bir kur yapma yeteneğine sahiptirler. Romantik aynı zamanda da tutkulu bir aşıktırlar. Bir ilişkide partnerlerinin her zaman güvenilir olmasını isteyen dürüst bir kişiliğe sahiptirler. on beş Şubat'ta doğanlar sahtekarlıktan nefret ederler. Bu nedenle uzun süreli bir ilişkiyi bile bozabilirler. Saf kalpleri ve dürüstlükleri insanların onları kandırmalarına neden olur. Dürüstlükleri dolayısıyla genellikle aldatılır ve kandırılırlar. Aldatılmamak için görücü usulü evlilikleri düşünebilirler. Bazen bazı şeyleri belirli bir şekilde nasıl saklayacaklarını da öğrenmeleri gerekir. Sahip olduğu ilişkiler, sahip oldukları ilişkiler kariyer seçmeleri için onlara ilham veren yeteneklere sahiptir. Sadece bunu takip ederek yapacaklarını gerçekleştirirler. İş söz konusu olduğunda her zaman boyutu çok fazla özgürlük veren bir iş yaparak ilerlemek isterler.
Çoğu zaman kendilerini belirli bir saat dilimine sokan bir iş seçerler. Özgürlüklerini çok fazla sever ve bağımsız olarak çalışmak isterler. Bağımsız olmak bir ekiple çalışabileceği gerçeğini de etkilemez. İnsanlarla olan yakınlıkları ve bilgileri nedeniyle profesyonel bir ekiple olmayı tercih ederler. on beş Şubat'ta doğanların özellikleri arasında pek çok iş fikri olan bir iş adamı olmalarından da söz etmek gerekir. Esneklik ve becerileri söz konusu olduğunda her zaman ön plandadırlar. Böylece daha fazla uğraşmadan başarılı olmalarını kolaylaştırmış olurlar. Çok tasarruf ederlerse bütçeleri harcama yapmalarına izin vermeyecektir. Bütçeleri konusunda her zaman katıdırlar. Kaynaklarını etkili bir şekilde bütçelemelerini sağlayacak harika bir organizasyondan fayda görebilirler. <clears throat> Özür diliyorum arkadaşlar. on beş Şubat'ta doğanların burcu ne dediğimizde Kova burcu olan bu kişilerin sağlıkları çok önemlidir. Pek çok hastalığa, özellikle de kalp hastalıklarına yatkındırlar. Bu nedenle sık hastalanabilirler. Her şeyi yemeyi sevmeleri sık hastalanmalarının nedenleri arasında yer almaktadır. Bunu fark etmemeleri, bedenlerine ve sağlıklarına zarar veren bu tür beslenmeyi azaltmaları gerekmektedir. Zekaları onları bazı şeylerle dalga geçmeye yönlendirir. Bazen yemeklerini de uykularını da ihmal edebilirler. Hastalıklara yatkın olmaları nedeniyle her zaman tıbbi kontroller için doktor kontrolünden geçmeleri önerilir. Sert yiyeceklere kendilerini kaptırmak yerine her zaman egzersiz yapmayı düşünmelidirler. Egzersiz kalplerini, ruh hallerini ve vücutlarının metabolizmalarını iyileştirir. on beş Şubat'ta doğanların özellikleri arasında kendilerine yardımcı olmakla kalmayıp aynı zamanda onları daha yükseklere taşıyacak yeni şeyler öğrenmeye her zaman heveslidirler. Kova burcunun onlara verdiği tüm olumsuzluklara dikkat etmelidirler diyorum ve on beş Şubat'ta doğanlar hakkında bilgilerimi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.